Şu anda ne kadar iyi çekiyor çekmiyor bilmiyorum. Neyse, önemli değil.
Hiç de önemli değil zaten. Biraz heyecanlıyız.
Ben biraz fazla heyecanlıyım. Yani şu an kalbim yerinden çıkacak gibi. Hello Travel Lift'in uzaktan böyle yaklaştığını gördüğüm anda bir anda çığlık atmaya <laughs> başladım.
Sona yaklaştığını artık iyice hissediyorsun bu lift geldiğinde, kocaman vinç geldiğinde. Şu an bizim teknemizin arkasında duruyor.
Evet.
Ve herhalde 1-2 saat içerisinde suya ineceğiz. Artık son noktadayız. Ben gidiyorum bir iki bir şey daha yapmaya.
Her şey hayal etmekle başladı. Hayal etmekle başladı maceramız. Denize, suya, keşfetmeye olan aşkımızla birlikte bir yelkenli almaya ve denizde yaşamaya karar verdik. Bu bölümde tersanede geçirdiğimiz keyifli, öğretici ve unutulmaz günlerin sonuna geliyoruz.
In a world full of sorrow,
Gökova Körfezi'nde yer alan Ören, 2020'nin Haziran ayında adeta bizim ikinci evimiz oldu.
you watch the world from a place
Vay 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 vay.
Biz tabii sabahın köründe geldik, tersaneye gideceğiz diye. Şeyler benden, menemen getiriyorum.
Oh mis.
So many years, too many tears on your pillow.
3 gün önce buradaydık daha, sanki bugün gibi. Artık günler geceler birbirine girdi ama şuradan girince Ören'e, şu hangarı görünce insan bir heyecanlanıyor. Arkyat, Art Marine, North Eastern Marine geldik, biz geldik.
Kızımızı suya indirmek için hazırız. Evet, fırında, buzdolabıydı, tuvalet de hepsi buradalar.
Bu abi buzdolabı, mutfakta altı.
Don't you wait until
Feyzi ustamızı özlemişiz.
Evet, özlemişiz Feyzi Usta'yı.
the
İstanbul'dayken burada görüştüğümüzden 4 kat daha görüştük.
morning light. Far away, far away until you're out of sight, you're out of sight.
Güvertenin üzerine geldik. İlk izlenimlerimizi paylaşacağız şimdi. Tolga ile birlikte bir böyle baktığımız zaman pırıl pırıl olmuş her yer. Çok hoşumuza gitti gördüğümüzde.
Benim izlenimimi söyleyeyim ben.
Bugün bir proje koordinatörüyle çalışmanın aslında en büyük size sağladığı şey, herhangi bir şey yapmadan önce ya da siz hayalinizi anlattığınız zaman onun ne kadar uygulanabilir olduğunu da anlatıyorlar. Mesela arkaya platform istedik. Bu bir ahşap tekne. Eğer o platformu koysaydık bugün koyarlardı. Dert değil yani. Siz isteyince herkes her şeyi yapar. Bunda bir sıkıntı yok. Ama o platformu koysaydık bir süre sonra onun üstüne bastıkça orada böyle bir yer edinecekti. Sonra platform düşecekti. Teknede bir delik açılacaktı belki. Bunların olması şu an için hani istemeyeceğimiz şeyler. Geleceği görerek bir planlama yapmak en mantıklısı. O yüzden de ondan vazgeçtik. Ama fırından asla vazgeçmiyorum. Fırına bir yer bulunacak.
Hadi gel fırın yerimize gidelim gel.
Siz neler yaptınız?
Kapaklar, birçok yerlere cila yenileme, mutfak, banyo,
Bütün mutfak, banyo. En zorlandığın yer neresi oldu?
banyo,
Değil mi?
En sevdiğin yer yaparken çok güzel oldu dediğin.
banyo.
<laughs>
<laughs>
Evet, şimdi tekrar tersaneye geldik. Kameramı karşıya doğru çeviriyorum ve size teknenin bugün akşamki halini gösteriyorum. Sabah altında gri görmüştünüz. Akşama başka bir renk oldu. Çünkü zehirlinin astarı yapılmıştı. Şimdi birinci katı atıldı. İkincisini hemen çıkmadan böyle bir 6 saatte 12 saat öncesine atacağız.
Miraycığım nereye yapıyorsun şimdi?
Falan.
<laughs> Tamam.
Yap biraz
Ben de başka bir yerini yapayım.
Daha mantıklı. Gelecek herhalde.
Ne yapacağız Tolga?
Şimdi merdiveni sökmek istemiyoruz çünkü ahşap tekne olduğu için ne olursa olsun sökülen her vida biraz risk teşkil ediyormuş. O yüzden bu palmiyeyi merdivenin tam boşluğuna denk getirmek için, yani palmiye şuralara falan gelecek kabaca. Şimdi palmiyenin buradan falçatayı keseceğiz. Önce palmiyeyi buraya oturtup referans alıp keyifliyim ondan sonra altına oturtacağız ve keyifliyim sulara çıkacak.
Don't look back, don't forget, you gotta let now while you
Bak gerçekten sapma yok.
Tam değil mi? Gözle cetvel gibi yaptık.
Bak istiyorsan gel.
Yok, yapacak bir şey yok artık, baksan ne olacak ki?
Hayır, gerçekten tam ölçüde olmuş.
Elimize sağlık.
To be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good.
Süper.
Palmera, Palmera.
Logo çok güzel. Gayet güzel.
Tekneye başka bir hava kattı.
Dolu dolu. Teknenin aynası doldu.
Tabii teknenin çehresini değiştirdi. Durumda gelince.
Teknenin fiyatı 30 bin lira arttı şu an.
Ben 40 veriyorum abi.
I know you've done your part. It's not fair. You did your time.
Ve büyük gün geldi. Bugün her şey yolunda giderse arkamda görmüş olduğunuz Keyifliyimin tatlı kızı, böyle arkasında kocaman keyifliyim yazan sevgili Palmera'mız bugün denize inecek. Şimdi Tolga arkada artık son böyle aşamalarını yapıyor. Keyifliyim Bodrum olacak. Nereye ait olduğu da her zaman oluyor. Yani çünkü bir limanda sadece bir isim olabildiğinden. Şimdi arkadaki ismi yapıştırıyorlar. Sonra içerisine gireceğiz. Şöyle bir kontrolleri yapacağız. Son birkaç parça daha takılacak ve ardından da suya ineceğiz. İnanılmaz heyecanlıyız. Böyle sabah uyandık. Tolga öyle şarkılar söylüyor, ben şarkılar söylüyorum. Böyle bir güne başladık. İnşallah günün devamında da aynı keyfimiz devam eder. Şimdi son hazırlıklarımızı yapalım. Sonra büyük an geliyor.
Just hold on tight. It'll be alright.
Son dakikaları.
Patron yardımcı oldu bize.
Teşekkür.
<laughs> Dedi ki vinci bir kapatın ya, rahat rahat konuşun. Şu an teknemizin kıçındayız ve herhalde 1-2 saate suya atacağız. Son dakikalarımız. Biraz heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyım.
Hava bayağı sıcak yine bugün.
Bugün yine hayatımızın dönüm noktalarından biri başlıyor galiba.
Evet, bambaşka bir nokta. Hiç bilmediğimiz 2020.
Bugün 4 Temmuz 2020. Bugün teknemizin suya indiği ve yeni maceramızın başladığı gün. Önce Ege Denizi'nde gezmeyi planlıyoruz. Sonra deniz, rüzgar bizi nereye götürürse oraya.
Bakalım hikayemizi hatırlayanlar, biz aslında bir palmiye ağaçlarının altında çalışmak için demiştik, işimizden ayrılıyoruz, seyahat edeceğiz. Şu anda ise kocaman bir palmiye ağacının altında bizim teknemizde rüzgar bizi nereye götürürse orada olacağız. Miray'ın dediği gibi
Çok heyecanlıyım. Sonra hepsini zaten anlatacağız. Hiç merak etmeyin. Şu an sadece böyle bu <laughs> heyecanımızı.
paylaşmak istedik. Hadi bakalım.
Denize daha henüz ilk adımları attığımız ilk günlerde desteklerini hep yanımızda hissettiğimiz güzel insanlarla sizi de tanıştırmak istiyoruz.
Ben Eray Erol, gemi inşaat yüksek mühendisiyim. Burada yat bakım onarım işi yapıyoruz. Teknelerle ilgili aklınıza gelebilecek her şeyi çözmeye çalışıyoruz.
Her şey.
Çözüm ortağınız oluyoruz.
Nasıldı peki? Keyifliyim teknesini yapmak.
Keyifliydi. Keyifliydi. Teknenin içine girdikçe, siz de tanıdıkça, sizin de fikirleriniz gelişti, istekleriniz gelişti. Biz de projeyi geliştirdik. Keyifliydi. Güzeldi.
Peki tekneyi sevdiniz mi?
Evet. İlk alırken de yanınızdaydım. Buraya getirirken de yanınızdaydım. Keyifli bir tekne.
Ne zorladı bu süreçte?
Ya zorlama değil, zaman. Zaman bizim en belirleyici şeyimiz oldu. Onun dışında böyle çok zorlayan bir proje değil aslında baktığınız ama keyifli bir proje. Daha da geliştirilebilecek, geliştirmeye açık bir proje.
Değil mi?
Aslında teknede daha çok şeyler yapılabilir, yapılır da.
Aynen.
Ama zaman.
Sezon da kaydı tabii her şey, değil mi?
Her şey kaydı bu pandemiden dolayı.
Peki en keyif aldığınız zaman neydi tekneyle ilgili?
Tekneyi buraya getirirken çok keyif aldım. Yani gerçekten keyifli bir seyir oldu. Malzemelerin gelmesi, yavaş yavaş bir şeylerin oluşması her zaman keyif aldığım şey zaten.
Bunu bir saat sonra sorsak belki suya inerken diyecektiniz.
Yani yok, suya inerken tabii ki o işin şeyi hem hüzünlü kısmı hem de böyle sevinçli kısmı hem bitiyor hem ayrılıyorsunuz.
<laughs>
Çünkü bir bağ oluşuyor ister istemez. Yani her projede bir bağ oluşuyor ama ben getirirken çok keyif aldım.
Süper.
Siz bu tekne sizin olsa nereye giderdiniz?
Evet, bu soru zordu.
<laughs>
<laughs> 7 adalara gidip sadece orada bir balık yerdim. Tavsiye ederim. Hemen karşı tarafa güzelce.
Dinlenirdiniz yani. <laughs> Tamam.
O zaman biz şimdi 7 adalara.
Direkt 7 adalara.
Çok teşekkürler. Bu süreçteki bütün desteğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İnşallah keyif alırsınız.
Her zaman yanınızdayız. Sağ olun. <laughs>
Sıra belgelerimizi imzalamaya. Neyi imzalıyoruz şu anda, ne yapıyoruz?
Teslim tutanağını imzalıyoruz şimdi. Tekneyi size teslim ettiğime dair bir belgemiz
Tamam.
Ne diyorsunuz, alıyorum.
bize ait.
Tamamdır benim için.
<laughs>
Artık sizin.
Neyi kontrol ediyorsunuz?
Teknenin Tableftin girişini. Ortalı mı ortalı değil mi?
Ortalı mıymış bizimki?
Değil.
Ortalayacağız.
Ortalıydı.
Hadi. Üstümüzü değiştirip geldik ve şu anda inanamıyorum bu sürecin sonuna geldiğimize, teknenin denize ineceğine, içinde onca şeyin bu kadar kısa sürede değişebileceğine çok çok değişik hisler içerisindeyim. Şimdi arkamda tekne. Artık böyle çapasını falan toplamışlar. İşte çapalar vardı, belki önceki sahnelerde görmüşsünüzdür, denk gelmiştir. Onları da toplamışlar. Şimdi artık denize inme zamanı.
Soyadınız görev.
Yaşar Köroğlu, gemi mühendisiyim. İmalatı artı bu Kara Park Marina'nın sorumlu müdürüyüm. Sizlere yardımcı olmak için <laughs> buradayız. Stresli, zorlu, hırslı, denge, azim her şey vardı.
Tekneyi sevdiniz mi?
Çok sevdim. Sizi de çok sevdim. Tekneyi de çok sevdim.
Peki bu süreçte sizi en çok ne zorladı?
Sizi memnun etmek. Zorlayan bir şey olmadı açıkçası. Zaman zaman ustalarımızın koordinasyonuyla alakalı ekstra çabamız oluyor tabii ama normal süreç tekne yaparken veya tadilat yaparken hep karşılaştığımız şeyler.
En keyif aldığınız an.
Kameraya çekilmek şu an. <laughs> Meyvesini topluyorum şu an.
Bayılırım. <laughs>
Siz de bu süreçte ciddi bize yardım ve katkılarınız oldu. Ben de size ayrıyetten teşekkür ederim.
Biz de aynı şekilde.
Yani bizim işimizi de kolaylaştırdınız yani.
Hep birlikte.
İnşallah kazasız belasız da keyfini sürersiniz.
İnşallah.
Sağlıklı, sıhhatli. Yakıt deposu bitene kadar giderdim. Nerede durursa oraya orada park ederdim yani.
<laughs> Orada açarız yelkeni, devam.
En yakın neresi artık menzili belli çünkü. O yüzden çok fazla atamayacağım. Bir Honolulu derim ama gitmez yani.
<laughs> Süper. Teşekkür ederim.
Honolulu'da görüşmek üzere.
Sonra görüşmek üzere. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Göl gibi deniz. İnşallah her şey istediğimiz gibi giderse 1-1,5 saate Ören'deyiz.
İnşallah.
Heyecanlıyız. Bakalım.
Çok heyecanlıyız.
Başlıyoruz.
Bakalım. Dün indirmeyi planlıyorduk. Dün işler yetişmedi. Bugüne kaldı. Ama bu sabah erkenden geldik. Herkes 7.30'da buradaydı. 8, şu an 8-8.30 arası. Hava da güzel. Artık hazırız.
Şartlar elverişli.
İndiriyor muyuz?
<laughs> Diyoruz. Ali abi bas motoru.
Ali abi neredesin? İndiriyor muyuz tekneyi? İndiriyor muyuz? Görüşürüz.
Son birkaç yıldır Mark Twain'in bir sözünü kendi aramızda hep kullanırız. Bugün bunu sizinle de paylaşmak istiyoruz. Bundan 20 yıl sonra yaptıklarınızdan çok yapmadıklarınızdan pişman olacaksınız. Bu yüzden halatlarınızı atın, güvenli limandan ayrılın, yelkenlerinizi rüzgarla doldurun, araştırın, hayal edin ve keşfedin.
Evet, bütün sürecin sonuna geldik. Teknemiz suya indi, ramak kaldı. Şöyle bir... Evet, teknemize bindik. Artık suya değdi yani. Karadan suya değdi. Seher Usta da bizimle birlikte geldi ve Ören Marina'ya kadar bizimle birlikte gelecek. Kontrollerini yapacağız.
Şu drone'u alayım mı oradan?
Şu an bir test sürüşündeyiz gibi düşünebilirsiniz.
Nasıl alacağım? Versene, uzatsana buradan. Sen daha iyi olur.
Daha sonra bir gece orada eşyamızı yerleştirip sonra yola çıkacağız. Seher Usta, nedir ilk kontrollerde gördün?
Gayet temiz, hiçbir şey yok. Her şey sağlıklı.
Oh maşallah.
Şu an için seyrimize hazırız.
Oh maşallah.
Tolga hazır mısın?
Hazırız. Şimdi Seher'le beraber güvenli bir çıkış yapıyoruz. Gel şöyle önemli.
Seher Kaptan hazır mısın?
Hazırım.
Bak suya düştü.
Şu burnu geçeceğiz. Geçeceğiz mi yoksa?
Bak şöyle söyleyeyim sana. Buralar bak şu şeyler hep bütün sığlıktı. Şu karşı burun var ya.
Şamandıralar Onu geçeceğiz.
Zikzak yap. Oradan Tuzla'ya gir. Akşam kal orada.
Mükemmel.
Sabah çık mesela kahvaltını yap. Oradan şeye git.
Akbükek mesela çapraz ya.
Akbük'e git.
Şöyle zikzak yap diyorsun.
Akbük'te öğlen yemeğini ye. Oradan Sedir Adası'na geç.
Süper.
Kaptanın seyir defterine hoş geldiniz. Keyifliyim teknesi bugün Ark Yatçılığın tersanesinden çıktı. Yanımızda bize öncülük eden Seher Kaptanımız var. Bir yandan teknemizin sudaki gidişini test ediyoruz. Su almadı şu ana kadar. Gayet güzel. Deniz çarşaf gibi, rüzgarımız oldukça düşük. Motoru çalıştırdık. Motoru test ediyoruz şu anda.
Ana yelkenimiz yok çünkü o yüzden açamadık.
Ana yelkenimiz yok. Şu andaki seyrimizi 2300 devirde yapıyoruz ve tam bulunduğumuz yerde 22,5 metre derinliğindeyiz. Hava güneşli, seyrimiz de güzel, keyifle devam ediyoruz. Teşekkürler Tolga Kaptan.
İlk seyrimizin sonunda yakıt almaya geliyoruz.
Test sürüşü çok iyi geçti. Her şey sorunsuzdu. Nazar değmesin, inşallah hep böyle gideriz.
Sıkıldı. Biraz
İnanamıyorum sürecin bittiğine.
<laughs> Vallahi son bir haftada öyle bir koştuk ki hepimiz bayağı bir çalıştık.
Tekneyi marinaya bağladık. Gökova Ören Marina'ya. İçini yerleştireceğiz. Testlerini falan da yaptık. Oldu galiba yani, değil mi?
Yani şu an bir sorun yok.
Hala.
Herhangi bir şey yok.
Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keyifle kalın.
Hoşçakalın.
Rüzgarımız kolayına, provamız net olsun.
Rüzgarlı. Net olsun. Selamet.
Selametle. <laughs>
Teknenin yapılış süreci nasıldı?
Biraz hızlıydı. Gayet iyi oldu. Bizim için iyi bir tekne oldu yani.
Tekneyi sevdiniz mi?
Sevdik. Gayet güzel bir tekne. Yaşına göre iyi ve denizci bir tekne. Gayet oturaklı.
Peki en keyifli kısmı neydi?
En keyifli kısmı bence suya inerken bir de o filetodaki bandı sökerkendi. Bence.
Ay. <laughs> Peki keyifliyim sizin için ne ifade ediyor?
Bence bir neşe kaynağı gibi bir şey.
Peki eğer bu tekne sizin olsa, çıksanız ilk nereye giderdiniz?
Ben yani Gökovalıyım. Ben ilk Gökova'yı gezerdim önce. Ondan sonra ya kısa kısa, uzun değil ama kısa kısa Hisarönü'dü, Göcek Körfezi, Fethiye Körfezi gezerdim.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ellerine sağlık. Çok sağ ol.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak.
Bay bay.